Selam gençler. Bugün ilk çağ uygarlıklarını tekrar edeceğiz. İlk çağ yazının bulunmasıyla başlamıştır. Milattan önce 3200'lü yıllarda Sümerler yazıyı bulmuştu. İlk çağ uygarlıkları arkadaşlar nelerden bahsedeceğiz? Misal Mezopotamya uygarlıkları, Anadolu uygarlığı, Mısır uygarlığı, Doğu Akdeniz gibi uygarlıklardan bahsedeceğiz. İlk olarak Mezopotamya uygarlığıyla başlayalım hazırsanız. Mezopotamya arkadaşlar coğrafi bir terimdir. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalan bölgenin ismidir. 5 Mezopotamya uygarlığımız var. Sümerler, Babiller, Elamlar, Akadlar ve Asurlar olmak üzere. İlk olarak Sümer uygarlığı ile başlayalım. Sümerler gençlik site adı verilen şehir devletleri halinde örgütlenmişlerdir. Ur, Uruk, Lagaş gibi şehir devletleri var. Patesi ya da Ensi Sümerler'de yöneticiye verilen isimdir. Rahip kral manasına da gelmekte. Kral arkadaşlar kanun yapar, dini törenleri idare eder, orduyu komuta ederdi. Yönetim şekli olaraktan mutlak monarşi ve bakın rahip kral diyoruz, dini törenleri idare eder diyoruz. Teokratik yönetim tarzına sahipti. Sümerler'de arkadaşlar sınıflı bir toplum yapısı vardır. Hürler ve köleler olmak üzere. İnanç yapısı politeisttir. Neydi politeist? Yani çok tanrılı. İlk yazı çivi yazısıdır dünyada. Milattan önce 3200'lerde Sümerler tarafından bulunmuş ve tarihi çağlar başlamıştır. Birkaç destan da söyleyelim Sümerlerle ilgili. Gılgamış destanı, Tufan destanı, Yaratılış destanı önemli destanlarıdır. Sümer uygarlığı aynı zamanda dünya üzerindeki ilk yazılı kanunları da gerçekleştirmiş. Lagaş kenti kralı Urgakina ilk yazılı kanunları yapmıştır. Cezalar fidye usulüne dayalıydı. Ve şurada gördüğünüz bir çizim var. Benim yamuk çizimim. Zikurat. Zikurat Sümerler'de tapınağa verilen isimdir. Bu tapınakların 7 katlı olduğu düşünülmekte. En alt katın işte depo, ambar olarak kullanıldığı, orta katların okul ve tapınak olarak kullanıldığı, en üst katın ise rasathane yani bir gözlemevi olarak kullanıldığını biliyoruz gençlik. Rasathane gözlemevi gökyüzünü gözlüyorlar. Ne oldu o zaman? İlk ay takvimini bulmuşlardır. 4 işlemi kullandılar. Daireyi 360'a böldüler. Günümüzde bir zikkurat var mı elimizde dersek yok. Çünkü mimari olarak kerpiç ve tuğla kullanmış arkadaşlar bu Sümer uygarlığı. O yüzden de bunlar çok sağlam malzemeler değil. Günümüze kadar herhangi bir eseri kalmıyor.
Mimari açıdan. Bir diğer Mezopotamya uygarlığımız Akadlar arkadaşlar. Başkenti Agade'dir. İki tane bilgimiz var. 1. Dünyanın ilk imparatorluğu. 2. Dünyanın ilk düzenli ordusudur arkadaşlar. Akadlar. Akadlarla ilgili soru hani çıkarsa sana şu ikisi üzerinden çıkar sadece. Bir diğer Mezopotamya uygarlığımız, adını fazla duymamışsınızdır. Elamlar. Çok kısa. Başkenti Sus, madencilik ve seramik sanatında ilerlemişler gençler. Sıradaki Mezopotamya uygarlığımız Babiller arkadaşlar. Başkenti Babil'dir. Biz Babiller deyince aklımıza hemen ne geliyor? Kral Hammurabi. Koyduğu kanunlardan dolayı kimsenin aklından çıkmıyor. Kısasa kısas sert kanunları vardır. Kısasa kısas, dişe diş, göze göz. Sen birini mi öldürdün? Fark etmez, sen de öleceksin gibi misal. Birinin dişini mi kırdın? Senin de dişin kırılacak. Birinin gözünü mü çıkardın? Senin de gözün çıkartacak. Bu tarz kanunları vardır gençlik. Mimari açıdan Mezopotamya'nın en gelişmiş uygarlığı Babillerdir. Misal iki örnek vermek gerekirse Babil Kulesi ve Babil'in Asma Bahçeleri. Hatta bir zamanlar dünyanın 7 harikalarından biriydi Babil'in Asma Bahçeleri hatırlarsak. Ve son Mezopotamya uygarlığımız Asurlar arkadaşlar. 5 Mezopotamya uygarlığı içerisinde en sert, en katı yönetime sahip olan Asur uygarlığıdır. Başkenti Ninova. İlk kütüphaneyi, dünya tarihinin ilk kütüphanesini Ninova'da Asurlular kurmuş gençlik. Bakın kütüphane diyoruz, o zaman arşivcilik alanında geliştiğini de unutmayalım. Kara ticaretine çok önem vermişler. Mesela Anadolu'yla pazar yapmışlar, ticaret yapmışlar ve pazar yerleri kurmuşlar. Bu pazar yerlerine, yani Anadolu'da kurulan pazar yerlerine Karun adı veriliyor. Ticaret demek sadece al gülüm ver gülüm demek değildir arkadaşlar. Bakın ticaret sayesinde kültürel etkileşim de yaşanır. Anadolu işte bu ticaret sayesinde yazıyı öğrendi. Ve eğer bir uygarlık yazıyı öğrenirse ne olur? Tarihi çağlar, yani ilk çağ başlar. Asurlarla ilgili bir eser söylemek gerekirse Nemrut Tapınağı, Arslan heykelleri önemlidir gençlik ve Mezopotamya uygarlıklarımız bu kadar. Sırada Mısır uygarlığı var gençler. Mısır arkadaşlar biliyorsunuz ki Kuzey Afrika'da bulunmakta. Mısır'la ilgili ilk söyleyeceğimiz bilgi ki denemelerde çok çıkıyor karşınıza, coğrafi yapısından dolayı özgün bir uygarlıktır. Neyi kastediyor burada? Mısır'ın bir yanında Akdeniz, bir yanında Kızıldeniz var. Çöllerle çevrili, dağlarla çevrili. Kolay kolay istilaya uğramıyor başka uygarlıklar tarafından. O yüzden ne bulduysa bu adam, ne geliştirdiyse kendi alnının akıyla geliştirmiş arkadaşlar. Mısırlılar ilk önce Nom adı verilen şehir devletleri halinde yaşıyorlar. Ancak daha sonra Kral Menes hepsini tek çatı altına toplayıp siyasi birliği sağlıyor.
Biz Mısır'da yöneticiye firavun demekteyiz. Bu firavunların, hani kral dediğimiz firavunların öldükten sonra tanrı olacağı düşünülmekte. Yani tanrı kral anlayışı vardır. Mısır uygarlığı ile ilgili bilmemiz gereken en önemli bilgilerden bir tanesi şu antlaşma. Hitit ki bir Anadolu uygarlığı, onu da işleyeceğiz, ve Mısır arasında Suriye toprakları, Kuzey Suriye topraklarını ele geçirmek için bir savaş gerçekleşiyor. Yaklaşık 16 sene kadar sürüyor. Bu savaşın sonunda Kadeş Antlaşması yapılıyor 1280'de. Kadeş Antlaşması dünya tarihinin ilk yazılı antlaşmasıdır. Unutmayalım, Hititler'de bir kere daha tekrar edeceğiz bunu. Sınıflı bir toplum yapısı olduğunu siz de biliyorsunuzdur bence arkadaşlar. En azından izlediğiniz çocukluğunuzdan beri çizgi filmler olsun, filmler olsun, diziler olsun vesaire fark etmez. Köle dediğimiz bir tabiri biz Mısır'da çok fazla duymaktayız. O hani piramitlerin yapımında filan. Eğer köle gibi bir tabir geçiyorsa kesinlikle sınıflı toplum yapısı vardır. İşte köleler, askerler, rahipler, tüccarlar, zanaatkarlar gibi sınıflara sahip Mısır uygarlığı. Mısırların da kendisine ait özgü bir yazılı var arkadaşlar. Resimli yazı, yani hieroglif. Bunları da papirüs dediğimiz, yani bitkiden yapılan bir kağıdın üzerine yazıyorlar. İnanç olarak politeist inanca sahip, çok tanrılı, hatta bulmacalarda falan görmüşsünüzdür. Mesela ne denir? İki harfli bir güneş tanrısı. Ben söylemiyorum onu, niye söylemedim anladınız. Devam ediyorum. Mısır uygarlığında ahiret inancı var arkadaşlar. Yani öldükten sonra tekrardan dirileceklerine inanıyorlar. Ne olması lazım? Cesedin güzel gözükmesi lazım. Vücudun güzel durması lazım. O yüzden mumyalama sistemini geliştiriyorlar. Mumyalamayı yaparken de işte ne yapıyorlar? İç organları falan çıkartıyorlar. Onları temizliyorlar. İşte özel bir karışımla tekrardan temizleyip sarıyorlar. Bunu yaparken de o dalak, ciğer, böbreği çıkartırken adamlar hastalıkları buluyorlar. İnsan vücudunu tanıyorlar. Yani anatomi, tıp, eczacılık gelişiyor. Genelde firavun gibi önemli kişiler piramitlere, sıradan halk da labirent dediğimiz mezarlara gömülüyor arkadaşlar. Mısır uygarlığı ile ilgili bilmemiz gereken son birkaç bilgi kaldı. İlk güneş takvimini Mısırlar bulmuştu. Zaten bir önceki ünitede Nil Nehri'nin taşma ve geri çekilme zamanına göre bu takvimin bulduklarını anlatmıştık. Ondalık sayı sistemi yine bunlarda 4 işlemi kullanmışlar. O nehir taştıktan sonra tarlaların tekrardan bozulan sınırlarını ayarlayabilmek için alan hesaplaması, geometriyi bulup başımıza bela etmişler gençlik. Sevgilerinizi yollayabilirsiniz. Pi sayısını da bugüne yakın bir değerde Mısır uygarlığı kullanmıştır. Hani kısa kısa Mısır uygarlığı bu kadar arkadaşlar. Sıradaki konumuza geçiyoruz. Yani Anadolu uygarlıkları.
İlk çağda Anadolu'da 5 tane uygarlık var. Hititler, İyonyalılar, Frigyalılar, Urartular ve Lidyalar. İlk olarak Hititlerle başlayalım arkadaşlar. İç Anadolu'da Çorum civarında kurulmuş başkentleri Hattuşaş'tır. Önce feodal beylikler şeklinde kuruluyor. Zamanla bir merkezi otorite sağlayıp merkezi krallık kuruyorlar gençlik. Yöneticisi kraldır. Bakın ben bu krallara üçü bir arada kral diyorum. Başkomutan, başrahip, başyargıç. Hem komutan hem rahip hem yargıç. Bütün gücü eline toplamış. Mutlak monarşi. Bak rahip diyoruz, o zaman teokratik bir yönetimi de sahiptir Hititler. Kralın yareni, sevdiceği, eşi yani kraliçe Tavananna. Günümüz kraliçelerine benzetmeyin, first lady'lerine benzetmeyin arkadaşlar. Çok kuvvetli yetkilere sahiptir. Krala vekillik yapar Tavananna. Elçileri kabul eder, antlaşmaları imzalar. Mesela az önce bahsettiğimiz, şurada da bahsedilen Kadeş Antlaşması var ya gençlik. Dünya tarihinin ilk yazılı antlaşmasında Tavananna'nın mührü vardır. Yani kadın siyasi hayatta çok önemli bir konumda burada. Kraliçe Tavananna. Yine arkadaşlar yönetimde asillerden oluşan bir Pankuş meclisi vardı. Bu Hititlerin ilk dönemlerinde kralın yetkilerini kısıtlayabilirdi. Bir nevi meşruti monarşi tarzı yönetim var arkadaşlar. İlk dönemlerinde Hititlerde, daha sonradan tam bir mutlak monarşik hakimiyet sağlamışlar. Hititlerle ilgili bakın şuradan asiller diye bir cümle kullandım. Asil diyor, yani bir sınıf var, bir katman var. O zaman ne diyoruz? Sınıflı toplum yapısına sahip. Tımar sistemini arkadaşlar Anadolu'da ilk defa uygulayan olaraktan biz Hititleri görmekteyiz. İnanç olarak politeist inanç, yani çok tanrılı, ama bir de şöyle bir özelliği var Hititlerin. Ele geçirdikleri her bölgedeki tanrıyı kendi tanrıları gibi kabul etmişler. O yüzden lakapları bin tanrı ili olarak geçiyor. Hititler arkadaşlar hem çivi yazısını hem de hieroglif yazısını kullanmışlardır. Anal yıllıkları dediğimiz yıllıkları tutmuşlar. Bu yıllıkların amacı, şuraya ufacık bir şekilde yazdım, Tanrı'ya hesap vermektir. Şunu şöyle yaptık, bunu böyle yaptık. Bu savaşı kazandık, bu savaşı kaybettik. Her şeyi olduğu gibi dürüst bir şekilde yazıyorlar. Çünkü yanlış yazarlarsa, yalan yazarlarsa tanrılarının kendilerini cezalandıracağını düşünüyorlar. Adamlarda bin tanrı var, Allah bilir hangi biri çarpacak. İşte anal yıllıklarında her şey olduğu gibi yazılıyor. Diyoruz ki objektif tarih yazıcılığının ilk örneği, yani tarafsız, nesnel tarih yazıcılığının ilk örneği bu anal yıllıklarıdır. Kronik tarih ve objektif tarihin ilk örneği.
Medeni kanun konusunda çalışmalar yapmış. Medeni kanun evlenme, boşanma, işte miras, aile hukuku gibi kısımları kapsar. Unutmayalım gençler. Yazılıkaya ve İvriz kabartmaları Hititlerle ilgili önemli eserlerdir. Bir diğer uygarlığımız İyonyalılar İzmir ve Büyük Menderes arasında kurulmuş şehir devletleri halinde örgütlenmiştir. Demokratik, yani ilk demokratik yönetimlerin görüldüğü ülkelerden biridir diyebiliriz İyonyalılar için. Özgür düşünce ortamı vardır. Sorularda İyonyalılarla ilgili en çok özgür düşünce gelir. Unutmayalım gençlik. Thales, Pisagor, Diyojen, işte bizim babamız yani tarihin babası Herodot, Hipokrat gibi kişiler İyonyalı olarak adlandırılıyor. Bakın İzmir ve Büyük Menderes yani deniz kıyısında kurulmuş olan bir uygarlıktan bahsediyorum. Denizde önemli ticari noktalara sahip olmuşlar ve buralarda koloniler kurmuşlar. Niçin? Bu Thales, Pisagor, Diyojen, Hipokrat, Herodot ve benzeri hani önemli düşünürler bu dönemdedir? Çünkü İyonyalılar ticaret yapmışlar. Hatta ticaret yollarının bitiş noktasındadır. Bakın hep söylüyorum. Ticaret, savaş, göçler ne sağlıyor? Kültürel etkileşimi. Başka uygarlıklardan, kültürlerden etkilenerek bilgi birikimini sağlıyorlar. Bir de özgür düşünce ortamı var. O yüzden kültürel manada bir gelişmişlik görmekteyiz İyonya'da. Önemli bir eser olaraktan da Artemis Tapınağı'nı örnek verebiliriz. Ve benim en sevdiğim <laughs> Anadolu uygarlığı gençlik Urartular. Van'da yani başkent Tuşba arkadaş Van'da bir bölgedir. Van'da kurulmuş. Taş ve maden işlemeciliğinde ilerlemişlerdir gençlik. Mimari açıdan bir ilerleme vardır. Su kanalları yapmışlar bulundukları bölgelerde tarım yapabilmek için. Hatta adamlar nasıl bir sulama kanalı yapmışlarsa sağlam. Günümüzde Şamran kanalı onlardan kalma hala devlet su işleri tarafından kullanılmakta gençlik. İnanç yapısı olarak politeist inancı sahiplerdir ve bunlarda da ölümden sonraki yaşama inanç yani ahiret inancı vardır. Ve sıradaki uygarlığımız Frigyalılar. Başkenti Gordion'dur. Bu Sakarya Irmağı Ankara arasındaki coğrafyada kurulmuştur gençlik Frigyalılar. Bilinen ilk hükümdarı Gordios'tur ama en ünlüsü eşek kulaklarıyla meşhur olan kuşkusuz ki Midas'tır. Tarıma ciddi önem veriyorlar. Hatta hatırlarsınız belki neydi? Öküz öldürenin, saban kıranın cezası ölümdü. Kibele.
Toprak ve bereket tanrıçası arkadaşlar. Frigyalılarda tapates dediğimiz halı ve kilimde ustalar. Fable yani hayvanların konuşturma sanatının ilk örneklerini Frigyalılarda görmekteyiz. Bu çivisiz mobilyalar yapmışlar tahtadan. Hani kakmalı geçirmeli mobilyalar var ya, onlardan yapmışlar gençlik. Fibula isme bakınca çok egzantrik geliyor. Halbuki çengelli iğneyi buluyorlar. Ama bakın çengelli iğne ince bir şey. Yani bu adamlar maden işlemeyi de iyi öğrenmişler. Tümülüs dediğimiz mezarları, kaya mezarları vardır arkadaşlar. Sıradaki son uygarlığımız Lidyalılar gençlik. Gediz ve Küçük Menderes arasında kurulmuş bir uygarlıktır. Başkenti Sardes ya da Sart olaraktan da çıkar karşımıza. Kara ticareti yapmışlar. Dediğim gibi kara ticareti yapmışlar. Kral yolunu kullanmışlar arkadaşlar ve hepinizin unutmadığı o bilgi, ilk parayı Lidyalılar bulmuştur. İnanç olaraktan politeist inanca sahiplerdir. Ordularını ücretli askerden tutmuşlar. Hani para fazla ya, orduyu da ücretli askerden yapmışlar. Ancak şöyle bir durum vardır. Hani farklı milletlerden askerleri alıyorlar. Bu farklı milletlerden alan askerler vatan sevgisinden yoksunlar. Hani vatan sevgisinden yoksun oldukları için de hani ülkelerini korumakta sıkıntı yaşıyorlar. Yıkılmasında önemli bir etmendir Lidyalıların gençlik. 5 tane Anadolu uygarlığımız vardı. Burada bitiyor arkadaşlar. Devamını bir diğer videoda anlatacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.